Genel Sağlık Sigortası, GSS, Prim Oranı Artışı ve Gelir Testi Şartları. Bu bilgilendirme notu, 5510 sayılı Kanunun 60. maddesinin 1. fıkrasının, G, bendi kapsamındaki Genel Sağlık Sigortası, GSS, prim oranlarında yapılan önemli değişikliği ve ilgili gelir testi prosedürlerini anlatmaktadır. 21 Kasım 2025 tarihli ve 106 BREAK 02 sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile, bu kategorideki sigortalıların ödeyeceği prim oranı %3'ten %6'ya çıkarılmıştır. Bu değişiklik 1 Aralık 2025 tarihinden itibaren yürürlüğe girecek ve 2025 yılı brüt asgari ücretine göre aylık prim ödemesini 780,17 TL'den 1560,33 TL'ye yükseltecektir. Prim artışından etkilenen ancak ödeme gücü olmayan vatandaşlar için bir çözüm yolu olarak gelir testi mekanizması mevcuttur. Aile içindeki kişi başına düşen aylık geliri brüt asgari ücretin üçte birinden az olan kişiler, ikametgahlarının bulunduğu Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma, SYD, Vakfı'na başvurarak gelir testi yaptırabilirler. Test sonucunda bu şartı sağlayanların primleri Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından karşılanacak ve kendileri ile bakmakla yükümlü oldukları kişiler sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanabilecektir. Prim borcu birikmesini önlemek için, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan, SGK, tescil tebligatı alındıktan sonraki bir ay içinde gelir testine başvurulması kritik önem taşımaktadır. 1. GSS prim oranında yapılan değişiklik. 1. Yasal dayanak ve karar. 21 Kasım 2025 tarihli ve 33.084 sayılı resmi gazetede yayımlanan 106 BREAK 02 sayılı Cumhurbaşkanı kararı uyarınca, 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 60. maddesinin 1. fıkrasının, G, bendi kapsamındaki GSS sigortalıları için prim oranında artış yapılmıştır. 1-2 Değişikliğin kapsamı ve finansal etkisi. Oran artışı, sigorta prim oranı %3'ten %6'ya yükseltilmiştir. Yürürlük tarihi, yeni oran 1 Aralık 2025 tarihinden itibaren geçerli olacaktır. Mali yükümlülük, 2025 yılı brüt asgari ücreti baz alındığında, sigortalıların ödemesi gereken aylık prim tutarı 780,17 TL'den 1560,33 TL'ye çıkacaktır. İkinci etkilenen sigortalı grubu, 61G kapsamı. Değişiklikten etkilenen 61G kapsamındaki sigortalılar, aşağıdaki özelliklere sahip kişilerdir. Herhangi bir sosyal güvencesi olmayanlar. Kanunun 60. maddesindeki diğer bentlere göre GSS kapsamına girmeyenler. Eş, çocuk, anne veya babası üzerinden bakmakla yükümlü olunan kişi sıfatıyla sağlık yardımı alma hakkı veya imkanı bulunmayanlar.
Bu kişiler, yalnızca genel sağlık sigortasına tabi olup primlerini kendileri ödemekle yükümlüdür. SGK sisteminde bu kişiler ve onlar üzerinden sağlık yardımı alan bakmakla yükümlü olunan kişiler 61G olarak tanımlanmaktadır. 3. Gelir testi ve prim muafiyeti. 3.1 Gelir testinin amacı ve işlevi. Gelir testi, herhangi bir sosyal güvencesi olmadığı için GSS kapsamına alınan vatandaşların mevcut gelir durumlarını tespit ederek, GSS primini ödeyip ödeyemeyeceklerini belirlemek amacıyla yapılan bir işlemdir. Prim ödeme gücü olmadığını beyan eden kişiler bu teste başvurabilir. 3.2 Başvuru süreci ve koşulları. Başvuru yeri, gelir testi yaptırmak isteyen kişiler, adres kayıt sisteminde kayıtlı ikametgahlarının bulunduğu il veya ilçedeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma, SYD, Vakfı'na müracaat etmelidir. Muafiyet şartı, gelir testi sonucunda, hanedeki kişi başına düşen aylık ortalama gelirin brüt asgari ücretin üçte birinden az olduğunun tespit edilmesi gerekmektedir. 3.3 Muafiyetin sonuçları. Gelir testi sonucunda muafiyet şartını sağlayan kişilerin GSS primlerinin tamamı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından ödenir. Bu kişiler ve bakmakla yükümlü oldukları aile bireyleri, prim ödemeden genel sağlık sigortası hizmetlerinden ücretsiz olarak yararlanma hakkı kazanır. Dördüncü başvuru sürelerine ilişkin kritik hususlar. Gelir testine başvuru yapmak için genel bir süre kısıtlaması bulunmamaktadır. Ancak, prim borcu oluşmasını engellemek için dikkat edilmesi gereken önemli bir zamanlama mevcuttur. Bir aylık kritik süre, SGK tarafından gönderilen GSS tescil tebligatının kişiye tebliğ edildiği tarihten itibaren bir ay içinde gelir testine başvurulması halinde, tüm primler devlet tarafından karşılanabilir. Geç başvurunun sonucu, bu bir aylık süre geçirildikten sonra yapılan başvurularda, başvuru tarihine kadar birikmiş olan GSS prim borçları sigortalının kendi sorumluluğunda kalır ve bu borçların kendisi tarafından ödenmesi gerekir. Durum değişikliği, genel sağlık sigortalılarından gelir durumunda değişiklik olanlar, durumun değiştiği tarihten itibaren yeniden gelir testi için ilgili SYD Vakfı'na başvurabilirler.